Haydi başarılar Galatasaray.
Her zaman olduğu gibi ekran başında bizleri takip eden tüm futbol severlere keyifli bir 90 dakika diliyorum.
Haydi. Haydi. Buradan da bir 3 puanımızı alalım. Yolumuza devam edelim abi. Lazım. Bu 3 puan lazım. Ama Göztepe zor bir takım.
İki takım arasında oynanan son 7 resmi maçta rakibine üstünlük kurmayı başardı Galatasaray Abdülkerim.
Umarım kazanacağız. Haydi bakalım.
Jakobs oynadı. Pas Barış Alper'e. Osimhen ceza sahasında. Barış Alper aldı rakibini karşısına. Barış Alper geriye Sara'ya. Kontrol etti. Sara orta kaleye doğru Osimhen dokunamadı.
Vur! Ah be! Ah be! Bir dokunsa gol ha. Ah be! İcardi olsa goldü.
3. dakika biterken ilk gol şansı Galatasaray'da.
Ama işte Osimhen çok farklı bir oyuncu ya. Osimhen'in savaşçılığı gerçekten çok iyi. İcardi eski formunda değil.
İlkay yok, Torreira yok. Bugün 11'de başladı Sara. İşte az önceki ortası.
Ah be! Çok ucundan kaçmış var ya. Şöyle bacağını dokundursa gol.
Galatasaray yanında Barış Alper var. Osimhen dribling halinde.
Osimhen!
Verdi pası, Barış Alper alamadı. Top dışarıya gidiyor.
Ah be! Olsun olsun oğlum olsun. Güzel düşünce.
Köşe vuruşunu işaret etti hakem.
Osimhen'in ters ayağı yok mu ya acaba?
Victor Osimhen topu ayağına alır almaz driblingle rakip şu an koştu.
Tam terste Sane koşuyordu, onu görmedi.
Sane şu an mücadelesi. Şu an topu almayı başardı rakiplerinden. Pas Janderson'a. Janderson kaleciyle karşı karşıya.
Abi!
Janderson direkt.
Direkten döndü. <laughs> Hayır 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 hayır.
İkinci pozisyon Efkan. Bir çalım, bir çalım daha Efkan gol. Golü buluyor Göztepe.
Aa!
Efkan Bekiroğlu. 6. dakika biterken Göztepe öne geçiyor.
Çok fena attılar abi. Yapacak bir şey yok.
Yunus Akgün döndü yüzünü kaleye. Aradan Osimhen çekti.
Ah be!
Yine Yunus. Radney giremedi. Radney yerdeyken dokundu topa.
Yok bir şey, bir şey yok. Kalk.
Atak devam edecek. Leroy Sané. Tek top Osimhen. Barış Alper vurmadı. Bıraktı şimdi Şallay'ı orta arka alana. Arda Okan kafayla karşılıyor.
Ulan en arkaya açmadın onu ya.
Gabriel Sara indirdi. Osimhen sırtı dönük bıraktı. Sara vuruyor, top dışarıya yöneldi.
Ah be.
Gabriel Sara.
Olsun, güzeldi.
14. Abdülkerim'den Barış'a. Barış Alper, Furkan birlikte koştular topa. Barış Alper dokundu Osimhen'in önünde.
Osimhen!
Bir çalım.
Osimhen! Osimhen!
Osimhen
Osimhen!
Victor Osimhen.
Osimhen! Oğlum bu adam oyundayken kaleye dönmeyeceksin.
Ağlara gönderiyor Osimhen. Bu arada bayrak havada.
Bu adamı... Nereden bayrak havada oğlum?
Hakemin eli havada Oğuzhan Çakır.
Kim offside oğlum?
Bir tarafta Galatasaraylı oyuncular gole seviniyor. Diğer tarafta da maçın hakemi elini havaya kaldırdı.
Kim offside?
İşte az önce yaşanan pozisyon. Abdülkerim'in gönderdiği top.
Tamam, Barış Alper offside değil.
Furkan ve Barış Alper.
Oğlum kale adam dönmüş, geri dönmüş.
Pozisyonda Osimhen topu aldı. Kaleciyi geçti. Golü attı ancak yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Adam geri dönmüş. Alo! Alo! Barış pas vermemiş ki.
Şu anda oyuncular hakemin etrafında bizler pozisyonun tekrarını izlerken iki takım oyuncuları da hakemin yanına geldi.
Gol abi gol. Mis gibi gol.
Burada Osimhen topu ağlara gönderdi ancak karar offside.
Mis gibi gol. Mis gibi.
İstiyor.
Pozisyona baktı ve ardından golü verdi.
Gol.
Beraberlik golünü gecikmeli topla buluyor Galatasaray Victor Osimhen'le.
Gol. <laughs>
Mario Lemina. Gabriel Sara. Aradan Barış Alper'e tek top. Yunus kontrol etti.
Çok güzel paslar oğlum.
Kaleye baktı. Yunus vurdu savunma.
Ah be, müthiş paslardı.
Tam zamanında şutun karşısında Bokele. Jakobs. Adelesiyle kazandı topu rakibinden. Jakobs gidiyor. Jakobs dribling halinde. Ceza sahasında Jakobs düştü.
Oğlum ya.
Ayağa kalktı. Jakobs çevirdi Furkan.
Şu yakın niye gösteriyorlar bunlar? Gerizekalı mı bunlar ya?
Ayak koyan Lemina.
Yakın niye gösteriyorlar abi?
Gabriel Sara.
Maçı göster ya.
Baskısını sürdürüyor Galatasaray.
Aptal gerizekalı bu adamlar.
Barış Alper yerde kaldı, faul. Ralde pası Şalay uzak mesafe sert vurdu Şalay direkten döndü.
Salai direkten döndü.
Roland Şalay.
Ulan ne vurdu be.
Kimsenin beklemediği bir anda 34. dakika.
Bravo oğlum.
Çok sert vuruyor Şalay. 30. dakikada ilk sarı kartı görmüştü.
Oğlum ilk başta niye vermedin?
42.
Kırmızı verecektin, niye vermedin?
dakikada ikinci sarı kart geliyor Bokele'ye.
Ben anlamadım.
Değerli izleyenler, Göztepe sahada 10 kişi. İşte pozisyon. Bokele ve Osimhen. Burada yerde kalıyor Osimhen.
Tamam, burada bir şey yok.
İlk pozisyonda da bu ikili mücadeledeydi.
Şu dirseğiyle şöyle yapmış.
Ardından yine topu bırakmadılar. Bokele ve Osimhen bu hava topundan sonra bir kez daha hareketlendiler.
De yan hakem mi?
Sonrasında Osimhen yerde kaldı.
Yan hakemi de göremiyorum ki.
Galatasaray'da, Göztepe'de Bokele kırmızı kartı gördü.
Yani tartışılır pozisyon. Vermese vermezdi sarı kart.
Atılan iki gol var.
Bence faul, direkt faul.
Direkten dönen bir top. 44. dakika serbest vuruş kullanıyor Galatasaray.
Ama sarı kart bilmiyorum gerekli miydi değil miydi?
İşaret geldi. Roland Şalay.
Evet, ilk yarı bitti. Yani kırmızı kart pozisyonu gerçekten kırmızı kart mı? Yani faul orası kesin, ondan eminim. Ama tartışılır pozisyon. Sarı kart vermeyip faul verse daha mantıklıydı bence. Yani bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Sarı kartlık pozisyon değildi bence. Onun dışında Osimhen yine kale takibi, yani kaleciye yapılan pasların takibini yaparak golü attı. Yani bireysel performans gösterdi. Göztepe ise ilk golünde tamamen takım performansı gösterdi. Sané'nin oradaki hatasını çok güzel değerlendirdiler. Ortalarımız tutmuyor ya. Ortalarımız gelmiyor yani. Osimhen'e gelmiyor ortalar. O hoşuma gitmedi yani. Yapılan ortaların hepsi boş. Boşa gidiyor. Gidiyor, kornere çıkıyor, taça çıkıyor, out'a çıkıyor. Oluyor bir şeyler. Kaleci alıyor vesaire. Bugünkü Galatasaray'da gerçekten de bir şey problemi var yani. Orta problemi var.
İkinci yarı başlasın bakalım neler olacak, göreceğiz. Yani Göztepe 10 kişi oynuyor. Galatasaray'ın baskılı oynaması lazım ki bu 3 puanı, yani bu fırsatı kaçırmaması lazım. İkinci yarı görüşürüz. Haydi bakalım. İkinci yarı başladı.
Furkan da Göztepe'de. İkinci yarıda sahada değil, omzundan yaşadığı sakatlık dolayı aldı Abdülkerim.
Barış Alper çıktı, İcardi girdi.
Baktı ceza sahasına doğru. Orta, İcardi kafayı vuruyor.
Ah be!
Kalecide kaldı Mateusz Lis.
Icardi'nin klasik kafa vuruşları.
Oyuna girer girmez. Vermedi ona. Jakob Sara'dan Yunus Akgün'ü kaçırdı son çizgide. Yunus bekletmeden orta, Liş dokunamadı savunma.
Ah be! Güzeldi oğlum, çok güzeldi.
Korner. Mateusz pası. Abdülkerim. Yunus. Yeniden Jakobs. Bir orta daha. Jakobs. Osimhen yükseldi.
Osimhen, ah be!
Kafa kaleci Mateusz Lis.
Helal olsun.
Harika uzattı Mateusz Lis. Osimhen'in kafa vuruşunu çıkarmayı başarıyor.
Helal olsun. Kaleciye de helal olsun.
İşte pozisyon. Jakobs'un ortası. Osimhen vurdu Mateusz Lis.
Hadi oğlum. Sara, bildiğimiz ortalarından aç bir tane gol olsun oğlum. Haydi.
Gabriel Sara. Yaptı ortayı. Sara bir kafa daha.
Ah be.
İsabetli değil Abdül. Hemen kullanıldı taç. Sara. Osimhen'in koşusunu gördü. Osimhen vurdu Mateusz Lis.
Osimhen, ah be!
Yine çıkardı.
Ah be!
Yine durduruyor Osimhen'i Mateusz Lis.
Müthiş gol olacaktı var ya.
Enfes bir orta Gabriel Sara'dan. Osimhen. Sara. Kaan. Şalay. Yunus'a doğru kafayı indirdi. Sara yerden ve
Vur, gol be! Attı be! Ne attı be?
gol!
Ne attı be?
Gabriel Sara.
Helal olsun oğlum. Helal olsun sana.
Bu kez kendi attı. Bu kez kendi vurdu.
Acayip attı, acayip.
Galatasaray 2-1 öne geçiyor Gabriel Sara'yla.
Çok iyi attı. İstiyordu zaten, bu maç belliydi. Çok şut çekti, istiyordu. Helal olsun oğlum. Yedek kalınca demek ki hırs yaptı.
Galatasaray'la oyun Sara. Kaan. Şalay. Tekrar Sara'ya. Sara baktı içeriye. Orta. Osimhen. Kafa Mateusz Lis.
İcardi!
Mauro Icardi.
İcardi! <laughs>
Goller arka arkaya geliyor.
Attı, attı.
3-1. Mauro Icardi.
Attı.
67. golünü atıyor Galatasaray formasıyla.
Adam ya, adam ya. <laughs>
Bu arada baskı geldi, şu an kazandı. Olaytan içeride, şu an çevirdi. Olaytan dışarıya vurdu.
Aa, nasıl kaçırdın lan bunu?
Net bir gol şansı Junior Laytan.
Acayip kaçırdı.
Zoru başarıyor adeta. Yunus. Yerden oynadı Yunus. Sara. Osimhen tek top tekrar aldı. Sara aradan bıraktı Sané'ye doğru.
Sané'ye müthiş pas.
Sané çevirdi. Yunus vurdu, Mateus Lis.
Yunus!
Osimhen savunma Okan.
<laughs> Be. Abi paslar var ya, müthişti.
Harika bir organizasyon izledik yine Galatasaray'dan. Ayağa paslar.
Tebrikler. Çok güzel pas.
Son pozisyonda Yunus'un şutunu çıkartıyor Mateus. Pozisyonun bir benzeri. Yine gitti rakibinin üzerine doğru bir çalım. Sané verdi pası Sané, Mateus Lis.
Ah be! Ah be! Ulan sal.
Son bölümlerde Sané ile pozisyonlar üreten Galatasaray Mateus Lis'i geçemiyor.
Ulan. Sané ne güzel bacak arası attı öyle. Evet, 3 puanımızı aldık. Çok güzel bir maç oldu. Var ya, Göztepe'nin kalecisi acayip kurtardı ya. Bu maç 6-7 giderdi yani kurtaramasa. 10 kişi kaldıktan sonra Göztepe toparlayamadı. Icardi'nin golüne sevindim. Sara'nın golüne de sevindim. İkisi de yedek oyuncular çünkü. Bu adamların morallerini yüksek tutmak gerekiyor. Yarın öbür gün takım içi sıkıntı yaşatmasınlar diye. Yunus çok güzel performans sergiledi. Arda'yı da oyun alması ayrıyetten Okan Hoca'nın yani iyi bir jesti Arda'ya. Aynı şekilde bu oyuncuyu, Arda'yı yani birazcık böyle oyuna falan alması lazım Okan Hoca'nın Süper Lig'de, Türkiye Kupası'nda vesaire. Defansif anlamda hiç problemimiz yoktu yani. Sané'nin ilk golde saçma sapan hatası vardı. Kendini sakınıyor Sané. Öyle bir problemi var Sané'nin. Bugünkü performansı gayet iyiydi. Sağ taraftan bayağı içe kat etti. Ve Sané birazcık kendini bulduktan sonra Galatasaray çoğunlukla sağ kanattan gelmeye başladı. İcardi voley attı. <laughs> Çok güzel voley attı. Osimhen yine bireysel performansla öne çıktı. Bireysel performansla öne çıktı. Yani Osimhen oyundayken abi kaleciye dönmeyeceksin. Bu artık bariz belli oldu. Adamın gol formülü bu. Kaleye dönersen cezanı keserim diyor. 3 puanımızı aldık. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.